Oğlum. Bu manzarada, duman havada, ayak karada, kefen tavada, dişimi tel gibi sar etime kan gibi yar. Bu manzaralar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün kısa bir videomuz var. üç savaşım var. Ee, sizlere aktaracağım. Ee, Guapo T R ile oynuyoruz klandan. Ee, arkadaşımız Discord'lu plattayız. Aslında ona özel bir video yapacaktım işte. Eskiden takımlı günler diye yapıyorduk, e, arkadaşlarla falan. Gerçi çok fazla takım atmıyorum artık ama e, birkaç tane daha güzel savaşımız vardı beraber oynadığımız ama atlamalar olmuş hep böyle, neden öyle olmuş bilmiyorum. E, onların atlama olmayan güzel sahneli kısımları vardı. Onları da artık intro videosu yapacağım. Neyse, e, şimdi Panther iki ile başlıyoruz. Bir tane e, hafif tank oyunum var. Bir tane de avcı tank oyunum var. Bu maçtan sonra hepsi sekiz seviye e, maçlar. Panther iki biliyorsunuz buff aldı. Comet de geliyor abi, ilginç. <laughs> Ya tamam güzel tanksın da Comet'cim, yani Panther ikiyim ben abicim. Yani hani neyine güvenip atlıyorsun. Neyse. Geldi üstümüze, Panther iki buff aldı arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Ee, zırh olaraktan yaklaşık hem ön hem yan hem de kule tarafı galiba. Ee, yirmişer milimetre arttırıldı. Biraz daha sektirebiliyor, sektirebiliyor. Hatta bence sekiz seviyedeki, e, en güzel medium tanklardan bir tanesi oldu diyebilirim yani. Önceden, e, aslında önceden de zırhlıydı bu tank ama şimdi biraz daha güven veriyor açıkçası. O ön zırh olsun, kule zırhı olsun falan. E, topu zaten güzel abi. Alman işçiliği var sonuçta işin içinde. E, attığını vuruyorsun yani. Zırh güzel. Yani hani hareket kabiliyeti falan da fena değil. E, remmem de yapabiliyorsun böyle bir tankla. Neyse ben seviyorum. Önceden de böyle çok üst düzey aman aman hadi oynayayım keyif aldı bir tank değildi ama son zamanlarda mesela sekiz seviyede bir medium tankla oyuna gireceksem, e, Panther iki şöyle söyleyeyim ilk tercihlerim arasında. E, E elli M serisine gidiyor biliyorsunuz bu arkadaş. Buradan sonra E elli geliyor. Önünde de Panther bir var. Panther bir de bayağı güzel seviye yedideki, e, medium tanklardan bir tanesi. Bakın sektiriyor abi. Hızlı atışları sektirir yani. Şeyi zırhı kötü değil bu tankın gerçekten. Neyse, e, zaten elli M'de ilk tavsiye ettiğimiz hani medium tank serilerinden falan bir tanesi. Hani yormaz sizi. Panther iki de keyiflidir abi. Oynayabilirsiniz. Tavsiye eder misin derseniz ederiz. Neyse, orta kısımdayız. Bayağı bir iş yaptık şimdiye kadar gördüğünüz gibi. Experimental'larda falan da filan da işte üstümüze basan Comet'te. Ortaya atlayan tanklar var. Burada, e, oyunun başında yukarı doğru gitmedi takımımız. Biraz hatta Guapo falan da sinirlendi, e, takım ama yapacak bir şey yok yani. Bu tarz durumlarda böyle dört beş kişi birden aşağı tarafa doğru gidiyorsa yani iki kişi veya tek başınıza yukarıya gitmenizin bir manası yok. Mecburen takımınızla birlikte hareket etmeniz gerekecek arkadaşlar.
Öyle de bir durum vardı ama orta tarafa gelip çift base'i alınca tabii üstünlük puanından avantajı ele geçirdik. E, rakip de hamle yapmak zorunda kaldı burada ve biz de şu anda, e, hem o ilk baştaki savunmamız, güzel atışlarımız vesaire, sonrasında da burada gördüğünüz gibi düşmanı vurmaya devam ediyoruz. Şu herif de ne saklandı abi, küçücük de boyu var. Yani adam inat etti, gözükmüyor ya. Şu aradan görüyor muyum böyle incecik bir atış yapayım falan filan ama bir türlü olmadı. Sağ olsun M altı falan da gelip kapatınca ön tarafı herife vuramadık bir türlü. Ama sonuç olarak yaklaşık dört bin hasara ulaştığımız ve tankası aldığımız güzel bir karşılaşma oldu. Aslında oyuna başlarken dediğim gibi bu haritada yukarı taraf avantajlı olmasına rağmen takım gitmeyince mecburen hani takıma uyum sağlamak zorunda kalıyorsunuz. Ama güzel bir oyun çıktı neticesinde. İkinci karşılaşmamız T dört Lightweight ile oynuyoruz. Seviye sekizde bir hafif tank kendisi, ancak hani böyle hafif tanktan ziyade aslında hız kıvraklık hafif tank. Onda bir sıkıntı yok. Ama böyle zırh bakımından bir medium tank kıvamında bir tank kendisi açıkçası. Kule zırhı oldukça güzel ancak top eğiminin olmadığını burada da hep birlikte görüyoruz. Bu kısımdaki amacım gördüğünüz gibi sadece spot yapmak arkadaşlar. Çünkü çıkıp vurayım derseniz çok çıkarsınız. Yani hani o topunuz eğilmediği için atış yersiniz. Bakınıyorum Panther ikiye falan, bakın sadece spot. Şu an kafamdaki şey sadece spot. Gördüğünüz gibi şu hasarların hepsi bana yazılıyor yardım hasarı olaraktan. Çünkü o adamı açan kişi benim. O adamı spotta tutan kişi benim. O yüzden bana yazılıyor. Şimdi canının azaldığını görünce sağ taraftan girdim ve buradaki çukurluk bölgeyi kullanaraktan, ki kule zırhım da var biliyorsunuz lightweight'te, tıkır tıkır işlerimi yapıyorum. Panther ikiyi çektik. Karşıda birkaç tane, e, medium hafif tank görüyorum şu anda. Seviye dokuz bir karşılaşmaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam aynen. Evet, buradan standarda falan vurmaya başladım. Vickers falan da orada. Onun da kafasına atışlarımızı yapıyoruz. iki yüz seksenlik bir, e, tek atış hasarınız var arkadaşlar. Yani, e, arada bir böyle iki yüz elliler, iki yüz kırklar, iki yüz otuzları görüyor. Kötü oluyor tabii, hoş olmuyor. Ama öyle. Benim çok top olarak sevdiğim bir tank değil açıkçası. E, deliş olarak da fazla kuvvetli olmadığı için kendi seviyesindeki tanklar onun aslında hafif tanklar oranında çok bir sıkıntısı yok da. Yani bu seviyede şöyle bir iki yüz milimetrenin üstünü görmek istiyorsunuz ama bu arkadaş da yüz yetmiş beş miydi? Öyle bir deliş var. E, sıkıntı oluyor. Şimdi arka tarafta bir tane R H M gördük abi. Atış yaptığında gördüğüm anda hiç yavaşlamadan yardırıyorum. Bir tane vurdum. Tam hasar verdi mi vermedi mi bilmiyorum ama remliye remliye <laughs> biraz, e, gangbang oldu burada, e, R H M'ye ama yapacak bir şey yok abi. Bu tarz tankların, e, dikkatli oynamak gerek. E, ayrıyeten de yakalanıldığı zaman kaçınılmaz sonlarından bir tanesi yani bu. Ona hazırlıklı olacaksın.
Şimdi e, karşımızda İSU var. O da en pis zırhlı tanklardan bir tanesi. Yani böyle çok burada Guapo'ya dedim gitme daha atmadı diye son anda e, söyledim. O da herhalde dikkat etmedi galiba. Direkt mermiyi yiyor. İkinciyi de sektirdi benden. Gördüğünüz gibi şimdiye kadar iki tane mermiyi vurmuş olmam gerekiyordu. Hatta o adamı çekmiş olmam gerekiyordu ama top kalkanı çok geniş. Yani o top bölgesi çok geniş tankın. Hani ön tarafta bir zırhı var ama çoğunu o top ka- e, kaplıyor abi. Attığınız mermi sürekli topuna gidiyor ve sektiriyorsunuz. Neyse, bununla ilgili e, benim de İSU ile oynarken yine bir tane güzel sahne vardı. Guapo da vardı aslında orada ama e, Defender'in bir tanesi delememişti beni. <laughs> Adam sonra da oyuna küstü. Onu da bir yine intro videosu yaparız bir ara. Neyse, onu çektik. E, iki kişi kaldılar. O tarafta bir tane tankımız var ama can puanının bayağı bir düştüğünü görüyoruz şu anda. Orada sıkıntılı durumda avcı tankımız. Arkadan bir tane hasar verdim. İyi bir can puanım var. O yüzden çekinmeden ilerliyorum. Zaten kıvraklığım da bende. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok yani. Öncelik Löwe'ye vereceğiz tabii ki. Maalesef avcıyı kaybettik ancak Löwe'yi burada ince bir atışla çekiyorum ve I S altının arkasına doğru geçiyorum. I S altı dönmeye çalışıyor ama bir hafif tankı sonuçta ve I S altı gibi bir tankı da çevirebilecek potansiyelimiz var ve kendisine güle güle diyoruz. Maçın da sonuna geliyoruz. Yine güzel bir oyun oldu. dört K'ya yakın bir hasara ulaştık ve e, tankasımızı da aldık. Yani bir hafif tankı nasıl oynamanız gerektiğine dair güzel bir oyun oldu bence görmeniz açısından. E, kulemiz çok eğilmiyor, zırhımız vesaire var. Ön gövdede değil tabii ki, kulede vesaire ama ona göre de kullanmak gerek. Yani diğer bu mesela R U iki yüz elli bir gibi olsun, T kırk dokuz gibi onlarda top birazcık eğiliyor. F V üç yüz bir yeni geldi mesela ama bu tankta öyle bir seçeneğiniz yok. O yüzden hull down pozisyonlardan ziyade oralarda sadece spot yapacaksın. Ee, onun dışında kuleni hani kulenden sektirirsin. Gir çıklarla ne bileyim sadece kafanı gösterdiğin pozisyonlarda, ön alt zırhını sakladığın durumlarda veya üst gövde zırhını da saklaman gerek. Çok fazla kuvvetli değil. Öyle. Şimdi geçelim birazcık sakin bir oyuna. Sakin bir oyun dedim. E, Scorpion G bu seviyedeki tabii ki benim e, favori avcı tankım kendisi oluyor. Çünkü neden? Kulesi dönüyor. Kıvrak bir avcı tank. İsabetli bir topu var ve güzel bir topu var. Benim bir avcı tanktan istediğim birçok şey bu tankta mevcut. E, tek eksi olaraktan zırhsız olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında bir eksisi yok. Şimdi e, Kastilya haritası bir avcı haritası. Geniş bir alana hükmedebiliyorsunuz arka taraflarda yataraktan. Bu arada e, şöyle bir ileri geri falan filan bakınırken buraya bir tane blind geldi galiba. <laughs> Eleman yedi. Allah'tan ben yemedim onu. <laughs> Neyse, biraz daha ilerliyorum. Arka tarafta iki tane atış yaptıktan sonra S üçe. Bakalım ön tarafa doğru geldim. Şimdilik pek bir hamle yapmıyor gibiler. Birazcık bekleyeceğiz. Sağ tarafa giden Atlangoç Panter ikimiz öldü. Ulan az önce anlattık. Mis gibi tank dedik Panter ikiye.
Gitti öldü orada tek başına ya. Neyse. I S üçü çekiyoruz. Zaten orada olduğunu bekliyordum açıkçası. Blind falan da gönderecektim de. Dedim bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Adam açıldı, vurduk. Evet, ortaya gelen bir, e, A M X elli yüz var. Bu noktadan atış yaparsanız yakın mesafe tankları açılıyorsunuz. Yani atış yapmazsanız pek bir açılmıyorsunuz. Çok dibinize kadar girmedikleri zaman ama atış yaptığınızda açılıyorsunuz. A M X de hala bizi kesiyormuş. Bir tane yedik. Neyse, çok sıkıntı değil. Hala, e, buradaki kutsal kayalar diyorum ben buraya. Kutsal kayaları kullanmaya devam ediyorum. E, hani bir sıkıntı olursa arkasına giriyorum abi. Koruyor beni. Bakınıyorum aralardan gelenler olur mu? Chimera orta kısımda şu anda, muhtemelen base'e mi girecek acaba, tam emin değilim. A tarafı yani Kastilya, e, tepelik tarafta şu anda tankımız yok. Bir tane arkayı bekleyen avcı tankımız var. Yanımdaki tank da aşağı indi. Helsinki görüyor. Bir tane hemen Helsinki vuruyoruz. Bu arada Chimera da B'ye girdi muhtemelen. Chimera oradaydı çünkü. Chimera diyorum ama nasıl okunuyor bilmiyorum abi. Neyse. Bakınıyoruz, bakınıyoruz, bakınıyoruz. Oralarda birilerini açar acaba diye. Çünkü orada bir R H M vardı galiba. Onu bekliyorum ama açamadı A M X. O da base'e gidiyor abi. İleri tarafa doğru gitmiyor şu anda. Ben de şuradan hani gelir diye o eleman bekliyorum ama sürpriz yumurta F V üç yüz bir açıldı abi. F V'ye de yapıştırdık, güzel oldu. Onu da garajına gönderiyoruz. Evet, Chimera o tarafın anasını ağlatıyor şu anda oradaki elemanın. Arkadan bir Çiğri şu anda bizim, e, arkaya sarkma durumunda. Evet, R H M de açıldı. Geriye doğru çekiliyor. Burada topum eğilmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şuradan atışım olurmuş. Ben buradan atışım olmayacağını düşünmüştüm. Lan Helsinki <laughs> az önce vurdum sana, hala çıkıyor oraya ya. <laughs> Yazık lan. Neyse. Herifi de gönderdik abi. R H M'yi bekliyorum. Açılırsa vuracağım şimdi çünkü bizim eleman da gidiyor. Burada sapladım abi. E, temiz mermi. Arka tarafa Çiğri gelmiş. Bayağı bir yaklaşmış. Bir yandan da Chimera'yı kontrol ettikten sonra Çiğri'ye H mermiyi ve skill'li mermimizi yapıştırıyoruz. yedi yüz elliyi de vuruyoruz. Tek atışta iki mermi hasarını neredeyse vurmuş olduk. Çiğri'nin can puanı azaldı derken ona da güle güle diyoruz. Öndeki tank da gitti. Tek Chimera kaldı şu anda. Tekrardan ona doğru, çünkü bizim öndeki elemana basacak. Muhtemelen pozisyon alacağım bakalım. Bu kez çıkmaya karar verdim abi. Yine şurada beklesem şurayı kullanma, kullanmamışım bir türlü. Biraz kendime şimdi de sinirlendim. Maçta da sinirlenmiştim. <laughs> Ulan şurada beklesene diye. Neyse, bir tane vurduk, e, ensesinin köküne. Bakalım hala orada takılıyor bizim tankla. Bir tane de kafasına şöyle güzel bir atış yapıyoruz abi. Çok ince güzel tank gerçekten. Scorpion bu tarz atışları çok güzel yapıyor.
E, maçın ve e, videonun da artık sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Elemanı da çektiler. Karşılaşmayı bitiriyoruz. beş bin üzerinde bir hasar. Keyifli bir oyun. Kastilya avcı haritası. Güzel bir avcı var. Dikkatli kullanırsanız güzel işler yapıyorsunuz. Şimdilik videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.